Bakalım gençler. Şimdi Kubilay bir çerezciden tabloda verilen miktarda çerez aldığında toplam miktarın %30'u kadar kaju almış oluyor. Yani A bölü bunların tamamının toplamı yani 3A artı 50 eşittir 30 bölü 100'müş. Öyle değil mi? Sıfırlar sadeleşsin. İçler dışarı yapalım. 10A eşittir 9A artı 150. Bunu bu tarafa atarsan A da buradan 150 gelecek. Yani 150 kaju, 160 fıstık, 190 da fındık varmış. Şimdi eğer kaju miktarı mevcut kaju miktarının 3 katı kadar olsaydı, yani 150 yerine 450 olsaydı yüzde kaçı kaju olur diye soruyor. Yani 450 kaju olur. Toplamda 450, bu tarafta 350 yapıyor. 800. 450 800 yüzde kaçtır diye bakacağız. 5'e böl 9, 5'e böl kaç yapıyor? <clears throat> 16, öyle değil mi? Yüzde x'i diyelim. 16x eşittir 900. X de buradan 900 bölü 16. 4'e bölersek 225 bölü 4. İşte ondalık kaça karşı? Et miktarları eşit değil. Tabloda M ve N kasaplarının dana etini hazırladığı köfteli kıymaların içindeki yağ oranları gösterilmiş. Her iki kıymada da eşit miktarda yağ bulunmakta. Bakın. Dikkat edeceksiniz. Eşit miktarda yağ olduğunu söylüyor. Ki biz <coughs> mesela 40 ile 60'ın ekoku mesela 120. 120K kadar yağ bulunsun diyelim her ikisinde de. Şimdi M kasabındaki kıymanın %40'ı o zaman %40'ı 120K yapacak. X kadar kıyma olsun diyeyim. X kadar kıymanın %40'ı yağ olduğuna göre 40 bölü 100'e çarptığında 120K'ya eşit olacak. İşte şunu götürürse 12, 4, 3, 3x 300 geliyor buradan. Öyle değil mi? 300K. 300K kadar kıyma var ve bunun 120K'sı yağ. Aynı şeyi ne için yapalım? N'de bu sefer Y kadar kıyma olsun. Y'nin %60'ı 60 bölü 100'e çarptığında 120K yapacak. Şu 60'a 120 sadeleşsin. 2, Y de buradan 200K. Yani M kasabında 300K kadar kıyma varken N kasabında 200K kadar kıyma olacak. Şimdi öncülere bakalım. M kasabının kıymasının miktarı N kasabının miktarından daha azdır. Hayır, daha fazladır. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu yanlış. N kasabının kıymasının miktarı M kasabının kıymasının miktarından daha azdır. Bu doğru. Her iki kıyma karışımında karışımın yağ oranı %50 olur. Şimdi bunun oranı %40, bunun oranı %60. %50 bunların tam aritmetik ortalaması. Ne zaman aritmetik ortalamaya eşit oluyordu karışımın yüzdesi? Karıştırılan malzemeler eşit miktardaysa. Peki burada karıştırdığımız malzemeler eşit miktarda mı? Hayır. Biri 300K, biri 200K. İçinde bulunan yağlar eşit ama karışım miktarı eşit değil. Dolayısıyla üçüncü öncüde yanlış diyeceksiniz. Genelde düştüğünüz nokta burası olmuş. O zaman yalnız 2 diyeceksiniz. Tamam.
Şimdi sevgili gençler, grafikte bir tuzlu su karışımındaki birinci durumdaki tuz su yüzde oranları ve bu karışımdan bir miktar su buharlaştırıldığında elde edilen ikinci durumdaki tuz su yüzde oranları gösterilmiş. Buna göre ilk karışım yüzde kaçı oranında su buharlaştırılmıştır? Şimdi arkadaşlar 100K'lık karışım olsun ilk başta. Bunun %40'ı tuz olduğuna göre 40K tuz, 60K su var. Şimdi A kadar su buharlaştıralım. Tuzda da bir değişiklik var mı? Yok. Tuz yine 40K. Ama toplam karışımımızda yani 100K'dan bir A kadar azalma söz konusu. Ve yeni yüzdemiz %60 oluyormuş. Yani bu 60 bölü 100'e eşitleyeceğiz. Şunlar sadeleşsin. 6 ile 10 sadeleşsin. 2'ye böl 3, 2'ye böl 5. Bunlar birini içler dışarı yapalım daha doğrusu. 200K eşittir 300K eksi 3A. Şimdi bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. 3A eşittir 100K. A da buradan şırak diye 100K bölü 3 gelsin. Peki ilk karışım yüzde kaç oranında su buharlaştırılmış diyor. Biz A kadar su buharlaştıralım dedik. A 100K bölü 3 bulduk. 100K bölü 3 bölü ilk baştaki karışım 100K olduğuna göre bu yüzde kaça eşit olduğuna baktığınızda zaten K'lar götüründe payda 100 olduğuna göre yüzde 100 bölü 3'ü kadar diyebiliriz. Şu soruları şöyle kesili çıkacak şekilde hazırlıyorlar. Beni zıvanadan çıkartıyorlar ya. Hazırla işte 30 çıksın, 40 çıksın. 100 bölü 3 nedir ya? <clears throat> Evet neyse. 5 dakikada bir B'den birinden 3K yani A'dan 3K kadar birikir. B'den de 2K kadar birikir diyebiliriz. Dolayısıyla ne kadar yüzde kaçı B olur diye 2K kadar B olur. Toplam karışımımız 5K. Bu da yüzde kaç? Baktığımız zaman wow, 20 ile genişlettiğimizde yüzde 40 yapar. Şimdi 50 litre şeker su karışımından 10 litre su buharlaştırıldığında şeker yüzdesi 13 artmakta. Başlangıç bu karışımda kaç litre şeker var? Şimdi x litre şeker olsun en başta. Yüzdemiz de yüzde A olsun. Yani x bölü 50 eşittir yüzde A olacak o halde. Ondan sonra 10 litre su buharlaştırdık. Şeker yine x ama artık karışımımız 50 değil 40. Şeker yüzdemiz de A artı 13 oldu. 13 artmakta diyor çünkü. Ve burada içler dışarı yaptığımızda 100x eşittir 50A yani A'yı buradan 2x bulabiliyoruz. Burada içler dışarı yaptığımızda 100x eşittir. Hatta bir dakika ya ne yapıyoruz? Şurada sadeleştirme yapıp içler dışarı yapalım. 20'ye böl 2, 20'ye böl 5. 5x eşittir 2A artı 26. A yerine 2x yazarsak o zaman 5x eşittir 4x artı 26 olacak. X de buradan 26 gelecek. Karışımda başlangıçta karışımda kaç litre şeker vardır demişti. Dolayısıyla x'i 26 bulduk. Haydi 52. 52 ne buldunuz hepiniz ya? Yüzdeyi mi buldunuz? Yüzde sormuyor ki. Ben de yanlış hatırladım.
Evet. Şimdi şu cevaplara bir bakalım. Doğru cevap verenleri tebrik edelim. Duygu tebrikler canım. Nisan tebrikler canım. Evet. Evet. Ben de yanlış. %36 ile %24'ün aritmetik ortalaması %30 olduğuna göre demek ki aynı miktarlarda malzeme karıştırmışız. Miray olmadı. Yani demek ki A'nın 1 bölü 5'i ile B'nin 1 bölü 15'i birbirine eşitmiş. Ki aritmetik ortalaması olmuş karışımın yüzdesi. Peki. Sadeleştirirsek 3, A buradan B bölü 3. Yani B eşittir 3A diyebiliriz. Şimdi A'ya 100K kadar karışım dersek B'ye de ne diyeceğiz o zaman? 300K kadar karışım içeriyor diyeceğiz. Şimdi A'nın %36 şekerdi. O zaman 100K'nın %36'sı 36K şeker A'da var. Öyle değil mi? B'de de B'nin de %24'ü şekerdi. 300K'dı B karışımı da. 300K'nın %24'ünü bulalım. 3K çarpı 24'ten 72K gelsin bu da. 72K şeker de B'de var. A'da bulunan şekerin B'de bulunan şeker oranını soruyor. Yani 36K'nın 72K'ya oranını soruyor. K'lar birbirini götürsün. O da 1 bölü 2 gelsin. Tuz oranları %40 ve %60 olan tuzlu su karışımları tuz oranları ters orantılı miktarda karıştırılıyor. Yani K bölü 40 ve K bölü 60 kadar karıştırılıyor. Yani bunları sadeleştirirsek aslında 4 ve 6, hatta 2 ve 3 de diyebiliriz. Yani K bölü 2 ve K bölü 3 ile ters orantı olan sayılarda bunları 6 ile genişletirsek arkadaşlar 3, 2, yani 3K ve 2K ile doğru orantılı diyebiliriz aslında. Hatta yüzde çarparsak da yüzdelerini daha kolay alabilmek adına 300K ile 200K miktarında karıştırılıyor diyebiliriz. Şimdi %40 olan 300K miktarında karıştırılıyorsa 300K'nın %40'ı bunlar birbirini götürsün 120K yapacak. Peki aynı şekilde 200K'nın da %60'ı tuzmuş. O zaman ondaki tuz miktarını bulmak için ne yapıyoruz? 60 bölü 100'e çarpıyoruz. Oradan da 120K tuz geliyor. Toplam 240K tuzumuz var. Toplam karışımımızda arkadaşlar 300 artı 200'den 500K idi. Bu yüzde kaça karşılık geliyor diye bakacağız. K'lar birbirini götürsün. Şunu da sıfırlar birbirini götürsün. 2 ile genişletelim. 48 bölü 100 yapıyor. Bu da %48 geliyor sevgili gençler. %20 şeker 1300 gramlık bir şekerli su karışımına x artı 4 gram saf su ilave edilirse karışımdaki şeker oranı %12'ye düşmekte. Şimdi 3x'in %20'sini alacağız şeker miktarını almak için. %20 demek 1 bölü 5'i demek. 3x bölü 5 kadar şeker var. Şimdi 3x bölü 5 şeker miktarı. Toplam malzeme miktarı da 3x'e x artı 4 su ekleyince 4x artı 4 olur. Ve bu %12 oluyormuş. 12 bölü 100 diyoruz. Peki içler dışarı yapalım. %3x bölü 5'i çarpalım. 60x eşittir. Bu da 12 ile 4x artı 4'ü çarparsak 48x artı 48 olur.
Bunu bu tarafa atarsak 12x 48, x'i de 4 bulmuş oluruz. Şimdi ilk durumdaki şeker karışımının şeker oranı %36'ya çıkarmak için kaç gram saf şeker eklenmelidir? Şimdi x'e 4 yazarsak yerine 3 kere 12, yani en başta 12'nin %20'si kadar, 12 bölü 5 kadar şeker vardı. A kadar şeker ekleyelim diyelim. Ve toplam karışımımız da o zaman 12 artı A olacak. Ve bu %36'ya eşit olacak. Sadeleştirelim. 4'e bölelim 9, 4'e bölelim 25. İçler dışarı yapalım. 25 ile 12 bölü 5'in çarpımı. 25'e 5 sadeleşir. 5 çarpı 12'den 60 artı 25A eşittir. 108 artı 9A yapacak. Bunu bu tarafa atalım. 16A, bunu bu tarafa atalım. 48. A da buradan kaç gelecek? 3 gelecek. Demek ki 3 gram saf şeker. Gençler %60 alkol olan diyor. Yani %63 bölü 5. 3K kadar alkol, 2K kadar su var. İçindeki alkol miktarının 8 katı kadar, yani 24K kadar su koyduğumuz zaman 26K su olacak. İçindeki su miktarı yani 2K'nın 3 katı kadar, 6K kadar alkol koyduğumuz zaman da 9K alkol olacak. Toplam 9K alkol, toplam karışım 35K, 9K ve 35K yüzde kaça eşit diye bakıyoruz. Sadeleştirelim, 5'e böl 25'e böl 7. Yüzde X olsun diyelim. 7x buradan 180, X de 180 bölü 7 gelir. Tamam. Zaman yok. %60'ı tuz olan 80 gram tuzlu karışımı sırayla şunlar yapılıyormuş. Yani oluşan yeni karışımın su oranını soruyor. Su üzerinden gidelim. %60'ı tuzsa %40'ı sudur bunun. 80 çarpı 40 bölü 100'den 32 su buradan geliyor. Peki 28 gram su buradan geliyor. <clears throat> Öyle değil mi? 12 gram saf tuz buradan tuz olmuyor. %20'si tuzdan 120 gram tuzlu su karışımı. %20'si tuzsa %80'i de sudur. Çarptık. 96 su da buradan geliyor. Suların hepsini toplayalım. 32, 28 daha 60, 96 toplarsak 156 su. Toplam karışımda 80, 40 burası 120, 120 de burası 240 olacak ve bu yüzde kaça eşit diye bakacağız. X olsun. 20'ye böl 5, 20'ye böl 12. 156 ile 12 sadeleşirse de 13 mü geliyor? X de buradan 13 çarpı 5'ten 65. Yani son oluşan karışımda su yüzdemiz kaç olacakmış gençler? %60.